Herkese selam dostlarım. Arkadaşlar yeni videoyla karşınızdayım. Dostlarım siz hani bana her zaman söylüyordunuz ya abi, bir coin çıkmadan, bir kripto para çıkmadan nasıl elde edebiliriz, nasıl toplayabiliriz diye. Sizler para kazanın diye elimden gelen her şeyi yapıyorum. Sizler para kazanın diye çabalıyorum ve yeni proje açıklandı Binance'e ve bu yeni projeden de bir nevi madencilik yaparak cebinizden bir şey çıkmadan, hiçbir şey kaybetmeden, bir risk almadan kripto para kazanacaksınız. Yani şöyle düşünün arkadaşlar, bir kripto para çıkacak, 10 gün var çıkmasına ve siz önceden listeleme fiyatından bunu topluyorsunuz. Yani 50-60 katı olacak bir kripto parayı önceden toplamış oluyorsunuz. Peki bunu nasıl yapacaksınız? Öncelikle sevgili dostlarım, biliyorsunuz ki Binance'in Launchpool ve Launchpad projeleri inanılmaz şekilde artıyor. Bundan önceki portalın bundan önceki arkadaşlar projesi Pixel'di. Pixel'den önce de Manta vardı. Araştırın. Tam tamına ikisi de 50 kat arttı. Bakın şimdi PORTAL şu anda farming döneminde nasıl alacağınızı, nasıl hasat edeceğinizi, yani nasıl madencilik yapacağınızı sizlere net olarak anlatacağım. Anlamadığınız yerler olsa videoyu biraz geriye sarın sevgili dostlarım. Biraz geriye sardıktan sonra tekrar izleyin ve net olarak tekrar izleyerek bunu anlayabilirsiniz. Şimdi bundan önceki proje dediğim gibi Pixel tam 50 katı fiyatla listelendi. Ondan önceki Alt arkadaşlar ve Manta'da tam 50 katı arttı. Yani şöyle diyeyim size sevgili dostlarım. PORTAL daha listelenmedi. Sizler stake ederek, elinizdeki coin'i stake ederek, yani bir nevi madencilik yaparak PORTAL kazanacaksınız. Listelendiği anda da elinizdeki kripto para 50 katıyla satmış olacaksınız. Peki bunları nasıl yapacaksınız? Detaylı olarak anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar PORTAL ne? Onu size söyleyeyim. PORTAL arkadaşlar oyuncuları, bakın oyun dünyasıyla alakalı bir kripto para olacak bu. Oyuncuları ve oyun ekosistemini güçlendiren kripto para olarak düşünülmüş bu. Yani PORTAL çapraz zincir oyun sistemini ileriye taşımak için tasarlandı. Yani oyun dünyasına yeni bir nefes olarak gelmek istemiş ve böyle bir proje gerçekleştirmiş. Projeyi büyütmüşler. Binance'in dikkatini çektikten sonra kendi sitesinde de Binance bunu Launchpool olarak önce hasat ettirip sonra da listeleyecek. Şöyle örnek verebilirim arkadaşlar size. A sitesinden B sitesine kostümlerinizi, geliştirdiğiniz karakterinizi ya da sadece size özel varlıklarınızı oyun toplulukları arasında kusursuz şekilde aktarabilir ya da bağlayabilirsiniz. Yani PORTAL önce oyun güvenliğinizi, sonra da oyun ekosisteminin sonsuz yapısında size farklı hizmetler sunacak. Unutmayın arkadaşlar, Binance Launchpool'da çıkan tüm projeler kendine özel ve çok önemli sektörel değere sahiptir. Yani burada Binance'in çıkarmış olduğu şu kripto paraların tamamı arkadaşlar önümüzdeki yıllarda çöp olmayacak projelerden. Çünkü dediğim gibi bu projelerin tamamen kurumsal kimliği var. Dolaylı olarak da arkadaşlar ileride varlığını sürdürecek kripto paralar arasında Yer edinecek diye düşünüyorum. Öyle de olması gerekiyor çünkü arkadaşlar milyonlarca yatırım, binlerce de yatırımcı sonuçta bu sistemde. Şimdi arkadaşlar portalı nasıl elde edeceğiz? Ön listelemeden, yani daha çıkmadan portalı nasıl elde edeceğiz? Arkadaşlar dediğim gibi burası Binance'in Launchpool ve Launchpad sistemi. Şimdi web'ten giriyorsanız arkadaşlar daha fazlasına tıklıyorsunuz. Buradan Launchpad ve Launchpool alanı var. Direkt buraya tıkladığınızda karşınıza gördüğünüz gibi Binance Launchpool'un portalı gelecek. Bakın bunu FDUSD olarak, FDUSD bir stabil coin, USDT gibi, BNB de Binance'in kendi kripto parası biliyorsunuz. BNB olarak stake edebiliyorsunuz. İkisinden birine tıkladığınızda, FDUSD'ye tıkladığınızda bu alan karşınıza geliyor. BNB'ye tıkladığınızda ise bu alan karşınıza geliyor. Eğer uygulamanızdan yapacaksanız arkadaşlar uygulamanızın ana sayfasında Launchpad vardır. Launchpad'e tıklayın, alttan Launchpool'u seçebilirsiniz. Eğer uygulamanızın ana sayfasına Launchpad sistemi gözükmüyorsa, yani o seçenek gözükmüyorsa odur. Yani diğer kısmına tıklayın. Türkçe kullanıyorsanız diğer kısmına tıklayın. Oradan arkadaşlar Launchpad sistemini göreceksiniz. Oradan o seçeneği tıklayıp tekrar bu alana gelebilirsiniz. Şimdi detaylı olarak nasıl stake yapıldığını anlatacağım. Anlamadığınız bir yer olursa arkadaşlar Instagram hesabım Bitcoin Dünyamız. Bitcoin Dünyamız yazarak Instagram'dan bana ulaşın. Anlamadığınız yerleri bana sorun. Elimden geldiğince hepinize destek olurum. Yine söylüyorum, anlamadığınız bir yer olursa, anlayamadığınız, yapamadığınız bir yer olursa Instagram'dan Bitcoin Dünyamız yazarak bana ulaşın, mesaj atın. Elimden geldiğince hepinize yardımcı olurum. Şimdi ne dedik en son? FDUSD ve BNB olarak bunu stake edebileceksiniz. Arkadaşlar FDUSD bir stabil coin, USDT gibi, yani elinizdeki kripto para hem değerini kaybetmemiş olacak FDUSD olarak, yani 1 dolara sabit olmuş olacak. Ve BNB tutuyorsanız da bunu hiçbir şey elinizden, yani cebinizden hiçbir şey çıkmadan stake ettiğiniz coinleri geri alabilir ve PORTAL kripto parasını da toplayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi FDUSD ve BNB olarak stake edebilirsiniz. FDUSD'ye tıkladığınızda bu ekran karşınıza gelecek. BNB'ye tıkladığınızda ise bu ekran karşınıza gelecek. Nasıl stake edeceksiniz peki? Bakın burada stake at. Stake ediyorsunuz. Buradan stake ed'e basıyorsunuz. Maksimuma tıklıyorsunuz. Stake et dediğinizde arkadaşlar stake etmiş oluyorsunuz ve 1 saat içerisinde portal geliyor. İsterseniz 1 saatte, isterseniz 5 saatte, isterseniz 10 saatte, isterseniz 10 günde bunu toplayabilirsiniz. Farming süresi, yani hasat süresi tam 7 gün. 7 gündü. Şu anda 6 gün 4 saat kalmış vaziyette. Yani 6 gün boyunca portal listelenmeden stake edebilir ve 50-60 katı fiyatla da satabilirsiniz arkadaşlar. Sağlam bir stake yaparsanız çok güzel paralar kazanabilirsiniz. Hatta zengin olabileceğiniz rakamlara bile ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi bundan önceki alt ve Pixel projeleri 50 katı arttı arkadaşlar. Listelenir listelenmez de 50 katı arttı. Kendiniz de araştırabilirsiniz. Bakın dediğim gibi daha fazla oyuncuya Web3 alanda katma misyonu sahip zincirler arası bir oyun platformu diyor PORTAL için. Yine söylüyorum arkadaşlar, burada cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. İstediğiniz zaman hemen sat, hemen al sat dediğinizde buradan BNB'lerinizi geri buraya gönderebilirsiniz. Portalı stake ettiğinizde de ödülleri al dediğinizde arkadaşlar buradan ödülleri alacaksınız. Spot cüzdanınıza gelecek. Spot cüzdanınızdan da listelendiği anda satabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar buradan web sitesini, beyaz kitabını, PORTAL araştırma raporunu, ayrıntılı kuralları ve Launchpool rehberinin tamamına da ulaşabilirsiniz. Çok güzel bir sistem arkadaşlar. Launchpool sisteminde elinizdeki coinlerle hiçbir şey kaybetmeden bedavaya kripto para kazanabilirsiniz sevgili dostlarım. Dediğim gibi Launchpool bizim için çok büyük bir şans. Bunu kullanmanız lazım. Sonuçta cebinizden hiçbir şey çıkmıyor. Sevgili dostlarım yine söylüyorum. Aklınıza takılan bir şey olursa, anlamadığınız bir yer olursa Instagram'dan Bitcoin Dünyamız yazın. Bana mesaj atın. Anlamadığınız yeri sorun. Elimden geldiğince hepinize yardımcı olmaya çalışırım. Sevgili dostlarım, buraya kadar geldiyseniz lütfen izlediğiniz videoyu bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan ayrılmayın. Abonelik, beğeni hepsi ücretsiz. Cebinizden tek bir kuruş çıkmıyor. O yüzden şimdiden destek olan herkese sonsuz teşekkür ediyorum. Allah izin verirse sonraki videolarda görüşeceğiz sevgili dostlarım. Hoşçakalın.